Bakıyorum bakıyorum gelen yok.
Bu taraflara çok inen olmadı zaten ya.
He, bir yakından geçseydi sen o zaman göreceksin.
Hı.
Hayır, genel olarak çevreyi de kastediyorum. Şurada arkamızda iki kişi var. Ta ileride bir kişi var. Yani burada çok fazla bir kimse yok. Yakınlarda.
M416 var isteyene.
Benim, benim karı coştu.
Ne diyor gene o mikrop?
Vallahi bilmiyorum. Hala neden söylemediniz? Gelirdim diyor bir şeyler diyor. Mini alacağım ben ya.
M4 var.
Al lan M7, M24 attım. Kız. Aman Allah.
Avuk var al. <coughs>
Yavaş aman koydum ya.
İyi yaşa.
Öksürüyorum la.
Öksürdüm, hapşırdığını zannettim kanki.
Öksürdüm öksürdüm. Yok sana demedim, Hüseyin'e dedim.
Hmm. Ha,
Benim paraşüt çekildi miydi?
nasıl?
Değildi o zaman.
Ne, al, mutlu oldun mu? Geçmişini sikeyim.
Ne istiyorsun oğlum?
Sana demiyorum ben. Öyle içimden söylüyorum.
Hı, Seher'e mi söyledin?
Yok.
Kardeş vallahi var ya bak Allah sana sabır versin ya.
Ne oldu lan?
O manyakla aynı evde yaşıyorsun. İyi can güvenliğin de yok.
E, senin var mı sanki?
Va.
Gizli anahtar buldum çocuklar. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Vallahi bazı evlerin kapılarını açıyor kanka.
Aşağı odalara baktım Todi.
Hayır kankacığım atmadım.
Büyük yerin.
Direkt dışarıya atladım.
Barrel denk geldi mi hiç arkadaşlar?
Var dışarıda.
Vallahi yukarıda bir tane vardı kanka.
Dışarıda da vardı.
Peki Dragunov göreviniz var mı?
Hayır.
Dragunov. Bakalım.
158 numara.
O zaten hep aklımda. Burada namlucu falan var.
Aa, teşekkür ederim. Dragunov gel pis pis pis.
Ya pis pis.
Gel beri burada var işaretledim.
Ha oğlum Hüseyin ne yavşak adamsın ya. Üstünden geçiyorsun. Hayır diyorsun ya.
Vallahi mi? Geçmiş miyim lan? Özür dilerim kardeşim, hiç görmemiştim vallahi.
Yalan bakmıyorsun ki yavşak.
Ya da kaç 190 50 atsak 140 M24'e mi geçsem ben ya?
3 de bu.
M24'e geçiyorum beyler.
Al lan dipçik var burada al. Evet kimin ne eksiği kaldı arkadaşlar? Bulduklarımızdan söyleyelim.
Bana yanak M24'ün.
O bana da lazım.
Dipçik neredeydi lan?
Al lan burada gene var ya. Senin kör gözünü sikeyim ben.
Oğlum dipçiğim var benim ya. M24'ün diyorum, M24'ün.
Beril neredeydi lan? Aha. Ulan. Hüseyin, Beril neredeydi Hüseyin?
Kanka aşağılarda düz devam et oradan.
Utanmasa bu haritanın içinde bir yerde diyecekti ya lan.
Vallahi var ya.
Yok yok orada düz alt katta.
Tamam buldum. Arkadaşlar benim tamam.
Ha, benim bir M24 şeylerim eksik. Onları da buldum mu?
6x var isteyeni.
6x'im var.
6x var.
Ben kullanırım lan o zaman.
Tamam.
Bir bana şey buluversenize be M24'ün şeylerini.
Yanaklık. Namlu ucum var mı?
8x var orada. Namlucum da yok. Ha, yanağı buldum. Namlucum var, bir şey lazım ya. Mermi uzatılmış.
Uzatılmış şarjör.
Hı. Ondan sonra hazır olacağım. Onu da buldum.
O zaman gidelim.
Alan da bize nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun oğlum? Alan bizde.
Birilerini vurup öldürürüz oğlum.
Çatıya çıkarız. Dur ben arabayı getireyim şuradaki, bekleyin.
Bekle.
Sen gizli oda anahtarı buldum dedin değil mi?
He, hem de iki tane.
Oo, gel gel gizli odalara gidelim.
Nerede? Burada mı?
Bakarız internetten. Neydi bu haritanın adı?
Vallahi oyun başında sordum onu. Hüseyin sen bu haritayı bilmiyor musun diye beni azarladı ama kendisi de söylemedi.
Ben de bilmiyorum. Çekil Todi, önüme geçme.
Hayır yani bir de yayıncılığıma falan laf etti. Oğlum.
Sandalyeler uçmuyormuş amına koyayım.
Kanka şurada var bir tane. Hüseyin al bizi. Tam şurada. Değil mi?
Hadi binin. Geldi araba.
Ana ben yukarıdayım ama dur bekle aşağı inem.
Yok. Şurada.
Oradan yanında merdiven var kardeşim orada.
Hani araba nerede?
Gel.
Oğlum biz diğer tarafa gideceğiz. Sen arabayı oraya koymuşsun. Yapacağın işi sikerim bak. Devam. Biri orada. Başka nerede var? Bir de önümüzde var.
Oraya birileri gittiydi. Buraya birileri geldiydi ha.
Bir de burada var. Değil mi? Aynen. Tamam orada varsa diğer tarafa gideriz.
Oğlum o gittiğimiz yer işaretle. Gittiğimiz yer işaretle.
Tamam burası oğlum işte. Burada değil mi oğlum? Bakayım. Yok lan açıkta aşağısıymış. Bura herhalde.
Nere aşağısı? Binin o zaman.
Ya da bura. Karşılıklı bilmiyorum. Bindim bindim.
Nereye gidiyor? Nereye?
Şu önce sola bak sonra sağa bakarız. Büyük ihtimal solda.
Burası değil mi?
Hı hı.
Aa burasıymış.
Hı. Kapıyı aç kapıyı.
Açıyorum.
Dur sen şu canlanmayı al bakayım.
Hı, ne var lan? At mermileri. Al şunu.
Aa, bir şey çıkmadı burada.
Dostum var. Oğlum bir de dayanak çıkaydı bana ya.
6x var. Acil kurtarma var.
Bana yanak dayanağı lazım. Hadi başka var mı? Daha anahtar var değil mi bir tane daha?
Var var bir tane daha var.
Tamam ötekine de gidelim yürüyün. Önce ben şurada bulayım işaretleyeyim onu.
Dur adamı ezme.
Neresi?
Tamam.
<laughs> Adamı ezme. Adam bize lazım.
Şurası olması lazım.
O alan gene bizde. Güzel. Allah'tan buraya gelmişiz. Yo.
Hayır alan bizde değil. Alan bu sefer tam ortaya atmış.
Gideceğimiz yerde.
Aynen.
Dostlarınızı tazeleyin. Orası adam var.
Uzakmış.
İstiyorsanız arabayı değiştirebiliriz. Mermi şey azsa.
Niye?
Bir sürü araba var ya, ileride olmayabilir.
Acaba sağda mı solda mı? Sağda mı solda mı onu düşünüyorum.
Bence sağda.
Hayır solda.
Soldaymış.
Gel gel burada.
Oo, bir sürü şey var.
Canlandırma kitini al Abidin. 8 dürbün var isteyene.
Oğlum ben niye yanak dayanağı bulamıyorum? Kafayı yiyeceğim şimdi bak.
Sıhhiye çantası var.
Hah buldum amına kodum yanak dayanağını.
Şey geliyor gençler, helikopter geliyor.
Nereden?
Daha indirler adamlar.
Bence biz buradan oynayalım ha. Şş.
İki kişi indi zaten, buradan oynayalım.
Aynen.
Şu evler iniyorlar.
Yapıştırıyoruz mu?
Basmayalım ya, bekleyelim.
O önümüzde drop iniyor. Solumuzda bir tane daha adam iniyor.
Ben nerede drop? Susturucu yok muydu lan şu M24'ün, dur bakayım bir.
Yok.
Aman koyayım. Güzel şeyler atmadı bu sefer.
Evet.
Bir bu salayım içeride. Abi de oynayıp durma oğlum.
Susla arabayı içeriye getiriyorum.
Niye?
Lastiklerini patlatmasınlar diye kanka.
Kapat elleme ya.
Ana oğlum bunun içine buna yanaşınca şeye basınca boş yazıyor lan.
Hı?
Neye boş yazıyor?
Şu mavi branda. Mavi branda yanaşıp taba bas. Boş yazıyor. Bunların içinde bir şey mi oluyor?
Bak şurada sis tabancası var.
Ben ilk defa yo bende yazmıyor.
Sis tabancası yeriniz varsa alın.
Kanka araba o. UVZ bagajı var bu.
Dragunov, Dragunov. Dragunov var. Var mı Dragunov?
Arabanın bagajı var. Arabanın bagajı o boş yazan.
He. Arabanın bagajına bir şeyler koyabiliyoruz mu?
Evet.
Onu koysak o zaman.
Yalnız bu maç win olmayacak bak ben size söyleyeyim, ben oyun başında sihirli kelimeyi söylemedim.
Neden?
Evet. Ozi'ye. Ozi. O ne lan?
Lan!
Onların sıkıyor bu işler.
Oğlum dans ediyordum.
Aha şu şeyin arkasında.
Neyin?
Şurada.
Çekil çekil. Allah.
Basıyorum.
Az daha seni vuruyordum.
Bir daha var. Bir daha var.
Nerede belli mi?
Belli. Mavi kutunun arkasında Hüseyin önünde. Aman kodum ipnesi 3 level yeleğimi kırdı.
Şimdi orada. Bu ipleri nereden duymadık biz hiç ya?
Vallahi onu ben de bilemedim.
Allah içeride kendi kendimize dalga geçerken.
Yani
Ha drop attı yukarı çat tepeye.
oraya biraz daha sağına da attıydı az önce. Mevlam yazımızı kara mı yazdı, yeleği değiştirdim. Tamamdır. Oğlum mermi alayım biraz ya.
Diğeri nerede lan?
Şurada evin dibinde.
Oha bu nereye gitti lan bu? 6x susturucu. M416'nın siktir et. Aa yelemi sikmiş orospu çocuğu.
Abicim bak.
Ne o kanka?
Bak bak.
Yani şimdi birisi daha çakarsa kıçına mermiyi görürsün bak. <laughs> Orada dans edip durma.
Birazdan karışacak burla.
Az siktir oyun alanına bak.
Alın onlara verdi ya.
Hayırsın.
Şu tepeyi alalım.
Olur. Abidin kanka yazım tura mı?
Yazı.
Bak. Tura geldi, ben kazandım.
Evet. O ne lan? Roket attı bir herhalde. Araba.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Çok iyi be.
Bir daha sıkıyor. İçeri gir. Başkası sıkıyor arkadan.
Gir gir gir.
Alan geliyor.
Beni aldı. Kaldırma kaldırma. Bana bir smoke atın lan.
Dur dur dur. Smoke'um yok. Hiç smoke'um yok.
Geldi mi sen?
Tut beni, tut tut tut, gidiyorum.
Oğlum tutamıyorum.
Tamam tamam tamam, tutma, kaldırıyorum.
Tamam.
Kendimi kaldırıyorum.
Nasıl smoke tabancası?
Çok güzel.
Gördüm.
Diyor.
Nerede o piç?
O 25'te. Yalnız gitmemiz lazım. Alan gelecek şimdi.
Ya gidelim gitmesine de.
Hı.
Neydi?
Hadi arabayla gidelim.
Binin binin binin. Bir dakika şuradan kit alayım. Bin.
Bindim.
O 25 tepeye aldılar mı demek önümüzü?
Oraya mı gidiyoruz?
O gitmeyelim mi?
Bilmiyorum aldılar mı? Yani gidelim bence. Ya da şuraya da alabiliriz. Tam oyun olanın ortası. Gerçi arada kalırız. Orası doluymuş zaten. Kal burada kal.
Arabayı götürmeyin. Arabamız dursun.
Araba
Araba geliyor.
Araba geliyor.
gidiyor.
Gidiyor. Nereye gidiyor?
Arkada duracak.
Durmayacak, gidecek. Uf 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 uf.
Helal.
Ne yaptığımı gördün mü? Ne yaptığımı gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
280'de durdu.
Hı, gördüm onu da.
Arkamıza bakın ha. Arkadakiler de gelir.
Tamam Kardo.
XOGZ biliyor bu işi.
Ya koçum.
Burada taşta. Bir daha pikle.
Ben arkaya bakıyorum.
Alanda kaldın. Orospu çocuğu.
Of çok iyi be. Alan çok iyi.
Şurada 3 level kaskı vardı onun. Şurada bir yerde. İşaretlediğim taşta.
Bir kişi diye iki kişi miydi onlar?
İki.
1, 2 idi, 1 7 bir tane.
İyiydi. Abidin'ciğim arkamıza bak.
Bakıyorum kanka.
Tepedeysen. Tepedeysen ha.
Yani şu sağımız gelir gelirse.
Çıktı o taştan.
Koşuyor Dodi.
Sola doğru koştu.
Arabaya gidecek herhalde o.
Alın artık şunu. Araba orada değil ki. Solda kaldı araba.
Arabası alanda kaldı onun da.
Gidiyor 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 koşuyor.
Koşuyor koşuyor.
Nerede?
310'da.
Gitti.
Ama gitti. Adam ne almış lan öyle?
Şuraya şu taşa doğru oynayalım mı?
O it arkamızdan gelecek amına kodum ya.
Gelemez.
Yok, 40 saniye sonra. 40 saniye sonra eşek gibi alana koy. Aa şurada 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 gördüm kellesini.
Hadi göster bir daha şuralarda bir yerlerde 310 tarafında gene.
NV tarafında gördüydüm ben kellesini. Bir daha görmedim gerisini. Ananı sikeyim senin.
Nereden sıktı o hiç?
Görmedim ki piç kurusu ya. Bir yerden ince kesiyor, çok ince kesiyor da. Orospu çocuk aldı 58 saniye. Hadi bakayım ne ananı amını yiyeceksin.
Alan geliyor ya.
Ha solda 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 310'da.
345'te drop'un yanında adam var. Ne zaman düşeceksin acaba ya?
Şurada. Koşuyor.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Bizim adam çıktı.
Gel gel gel. Araba geldi. Araba geldi. Araba geldi.
Geldim.
Geldik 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 geldik.
Altta bak.
Aldım birini.
Çok iyi.
Helal. Diğer nerede?
Bizim adam koşuyor.
Nerede?
Sağ taraftaydı. Dur şu piçin lootuna bir bakayım. Nerede onu?
7.62'si varsa bana biraz 7.62 getirebilir miyim?
Double kask kaldım vallahi kanka.
Aa, yakın var yakın var.
7.62 az.
Tamam.
Alan bizde, alan bize doğru, alan bize doğru. Onlar gelecek. Gelin. Taşa gelin.
Koş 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 koş.
Arkamız.
Arkamız serbest.
Tamam ben taşın üstüne çıkıyorum o zaman serbestse.
Burada
Sağımıza dikkat et ama sağımız olabilir.
Abi diyeyim sen, ha sen o tarafa bak ben bu tarafa bakayım.
bizim öteki malı öldürmüşler. Karşımızdan gelecekler.
Bakın 5 yönündeler. Bana bakıyorlar.
Beyler onlar 2.
Zaten 4 kişi kaldı. 3.
3 biz 5. 2 kişi daha var. Biri sıktı bana, nerede? Karşı tepede 15.
Taşın arkasındalar.
Açıktakine bir daha sıkın.
Yemedi be.
Amına kodum ya. 2 tane benden yedi, ölmedi piç.
Onlar sike sike gelecekler buraya.
Biz biraz daha öne çıkacağız ama.
Evet. Arabayı mı getirseydik?
Yok lan, gelin şu taşları alalım işte. Gel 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 gel. Onlar hazır loot şey kit basarken gelin buraya.
Solumuzda var yalnız.
Fark etmez, görmüyor solumuz. Solumuzdakiler smoke açmış. Onlar da yanaşıyor oyun alanına doğru. Onlar da sike sike aşağı inecek.
Adam koşuyor aşağıya. Gördü beni. Yedi. Amına kodum.
Doğru geri çık.
Basıyorum. Tam karşımızda. 5-10 civarı.
Sen soluna dikkat et. Soluna dikkat et aman diye.
Solum temiz de.
Tamam.
Onlar arkada kapışıyor. Ha git çıktı.
Bir oyun alanına kaldı.
350'de. 7-1. Taşın arkasında.
Oyun alan dışında kaldı.
Geliyor oyun alanından. 7. Yattı.
Sağa koşuyor biri.
7-1. Hadi iki kişi kaldı.
355'te işaretimde bir yere yattı.
Şurada taşta. Şurada 345'teki taşta.
Oğlum ölsene lan.
Nerede ki lan?
İşaretimde bak.
Şu önümüzdeki taşta.
Mavi işarette. Yerde yatıyordu.
Sarı işarette de bir kişi var. Son adam sarı işarette.
Amına koydum onu. Görüldü. Kit basıyorum.
Ben iki basıyorum.
Ateş edin taşa. Taşa ateş edin. Basmıyor oğlum.
Helal be.
Aa. İpneler biz adam oynayacağız diye bekliyoruz.
Tamam. Bu oyun YouTube.
Oha!